Sizlerin eğitimlerinizi çok daha rahat, çok daha güvenli ortamlarda yapabilmeniz için gelecek nesillere, sizlere çok daha faydalı bireyler yetiştirebilme adına seferberlik ilan ettik. Varımız yoğumuz sizlersiniz. Sizler için çalışacağız, çalışmaya devam edeceğiz. Öncelik hayatın, öncelik yayanın diyoruz, öyle mi?
Aynen hocam.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi. Evet.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın abi?
Evet, Öncelik hayatın, öncelik yayanın diyoruz.